Ünlü sunucu Ece Erken, eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'yla Yıldız Tilbe'nin sahne aldığı bir mekanda yemek yemiş ve gelen yirmi bin liralık hesap üzerine tartışma çıktığını söylemişti. Tartışmanın kavgaya dönüştüğü büyük olayda sandalyelerin havada uçuştuğu görüntüler ortaya çıktı. Ece Erken, eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'yla Yalıkavak'ta gittikleri mekanda kavgaya karışmış ve olayın basına yansımasından sonra sosyal medya hesabından açıklama yapmıştı. Ünlü sunucu Instagram'dan yaptığı paylaşımda gelen on dokuz bin iki yüz elli liralık hesaba sitem ettikleri için darp edildiklerini söylemişti. Kısa sürede gündem olan ve polislerin müdahale ettiği olayın görüntüleri ortaya çıktı. Videolarda adeta sinir krizine giren müşterilerden biri karşı taraftaki kişiye sandalye fırlatıyor. Gündeme bomba gibi düşen kavga olayının ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Ece Erken, altı kişi için on dokuz bin iki yüz elli lira hesap ödediklerini ve eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun bu milleti dolandırmak diyerek sitem ettiğini, bunun üzerine de tartışma çıktığını söyledi. Olayı anlatan Erken, yanımızdaki arkadaşımız darp edilirken eşim araya girmiştir. Yani hesap ödememek için değil, ödenen hesaba edilen sitem söz konusu. Zaten gergin olan diğer müşteriler de tepkilerini belli etmiştir. Yazıldığı gibi bir kaş göz patlamadı. Şikayetçi olduk, dava açıyoruz dedi. Restoran yetkilileri yaptığı açıklamada şunları ifade etti. Basın mensuplarının dikkatine. Dün akşam mekanımızda iki misafir arasında bilinmeyen nedenlerle çıkan sözlü tartışma, üzücü bir arbede ve kavga ile sonuçlanmıştır. Olay daha fazla büyümeden arbedeye müdahale eden güvenlik ekibimiz, tatsız hadisenin taraflarını hızla mekan dışına atmış, üzücü hadisenin büyümesine ivedilikle engel olmuştur. Tatsız kavganın mekan dışında da devam edebileceği endişemiz üzerine emniyet birimleri bizim tarafımızdan bilgilendirilmiş ve tedbir amaçlı mekana davet edilmiştir.